Buca Belediyesi geleneksel Uluslararası Balkan Şenliği'ni bu yıl 12. kez düzenledi. 2 gün süren festival ilçeye renk kattı. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, bu şenlik yalnızca kültürel bir kutlama değil, aynı zamanda tarihimize, ortak değerlerimize ve kardeşliğimize sahip çıkma adına da büyük bir anlam taşıyor dedi.
Buca Belediyesi 12. Buca Uluslararası Balkan Şenliği'ni Hasan Ağa Bahçesi'nde gerçekleştirdi. Şenlik, Demokrasi Meydanı'ndan Hasan Ağa Bahçesi'ne bando eşliğinde düzenlenen kortej yürüyüşüyle başladı. Yürüyüşe Buca Belediye Başkanı Görkem Duman'ın yanı sıra Moldova Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Dimitri Kroitor, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu İdris Fazliovski, Gagavuzlar Derneği Başkanı Irina Yişumbeli, Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Koza Yardımcı, Ermenek Belediye Başkanı Mustafa Bozcu, Seydişehir Belediye Başkanı Hasan Ustaoğlu, Berova Belediye Başkanı Zvonko Pekevski, Pirlepe Belediye Başkanı Doktor Borçe Jovcevski, CHP Buca İlçe Başkanı Çağdaş Kaya ve vatandaşlar katıldı. Heyet, yürüyüşün ardından Hasan Ağa Bahçesi'nde Balkanların zengin kültürel öğelerinin yer aldığı standları gezdi.
Balkan kökenli bir ailenin ferdi olmanın verdiği gururla Buca'nın belediye başkanı olarak sizleri burada ağırlamak benim için çok değerli. Buca öylesine bir ilçe ki tarih boyunca birçok farklı kültürlerin, renklerin ve seslerin ahenkle buluşma noktası olmuştur. Balkanlardan göç eden vatandaşlarımız getirdikleri kültürel miraslarla kentimizin ve ülkemizin dokusuna eşsiz katkıda bulunmuşlardır. Müzikleri, dansları, gelenekleri ve lezzetli mutfaklarıyla Balkan kültürü Buca'da hayat bulan bir mozaik olmuştur. Ancak bu zenginlik sadece bunlarla sınırlı değil, büyük acılar yaşamış, zor yollar aşmış, bu insanların yüreklerine büyük bir cumhuriyet aşkı ve vatan sevgisi de yatmaktadır. Bu sevgiyi ve sadakati en iyi temsil eden isim hiç şüphesiz ki Selanik'ten çıkıp Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak tarihe adını altın harflerle yazdıran Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bugün burada Buca'da düzenlediğimiz bu şenlik yalnızca kültürel bir kutlama değil, aynı zamanda tarihimize, ortak değerlerimize ve kardeşliğimize sahip çıkma adına da büyük bir anlam taşımaktadır. Bizler bu onurlu mirası yaşatmak, yeni nesillere aktarmak ve bu birlikteliği güçlendirmek için bir aradayız. Balkan kültürünün hoşgörüsünü, dayanışmasını ve coşkusunu birlikte yaşayacağız.